Biz Kenanlı 10 kardeş, kölemiz Yusuf'u Malikoğlu Zar'a 18 dirheme sattık. Tek şartımız bir daha geri dönememesi için onu Mısır'a ya da uzak bir ülkeye götürmesidir. Levi ve Şimon bu mektubu mühürlemişler. Bu Şimon'un yazısına benziyor. Acaba Şimon hanginiz?
Ben.
Bizim evde çok yaramaz ve söz dinlemeyen bir çocuğu olan cariyemiz vardı. Mecburen o çocuğu Malik adında birine sattık.
Şüphesiz onun yaramazlıklarından kurtulmak için böyle bir şey yaptık. Ayrıca bu senet o zamana ait. Evet, o zamana ait.
Bünyamin, bunlar ne anlatıyor?
Hayır efendim. Bizim hiçbir zaman böyle bir kölemiz olmadı.
Hala yalan söylemekten vazgeçmiyorsunuz.
Bu mektubun hanımefendi Züleyha ve sizin yanınızda ne işi var?
Mektubu Yusuf'tan ben aldım. Bu mektubu kervancılara satılan Yusuf'tan aldım.
Görüyorsunuz ki bizim her şeyden haberimiz var.
Bizim için inanılır gibi değil. Siz nasıl her şeyi biliyorsunuz efendim?
Bu kaseden duydum. Bunu tanıyorsunuz. Bünyamin'in yükünde bulunan kase bu. Bu kase benimle konuşuyor.
Bu kase konuşuyor mu?
O bu sesle bana her şeyi anlattı. Anlattıklarını size aktarmamı ister misiniz?
Kase diyor ki Yusuf'u kardeşleri dövdü ve
Yapma!
ciddi bir şekilde yaraladı. Kase diyor ki onu öldürmeye niyetlenmişlerdi. Levi engel oldu. Onu kuyuya attınız ve babanıza Yusuf'u kurt yedi demeyi kararlaştırdınız.
Ben kardeşimin kanlı gömleğini babama getirip onu bir kurdun yediğini söylediğinize şahidim.
Bütün bunları size Bünyamin anlatmış. Bunlar gerçek değil. Hepsi yalan. Yalan.
Hayır. Kaseniz doğruyu söylüyor ekselansları. Kase bizim rezaletimizi haykırıyor. Bırakın anlatsın. Dinliyoruz. Dinliyoruz ekselansları.
Kardeşinizi onu kuyudan çıkaran kervana 18 dirheme sattınız. Kardeşinizi köle olması için gönderdiniz. Ama onun kendi isteğiyle gittiğinden habersizdiniz. O ileride büyük bir sorumluluğun kendisini beklediğini biliyordu. Kervancılar Yusuf'u bağladılar ve köle olarak buraya, Mısır'a getirdiler ve onu köle pazarında sattılar.
Ben Malik'im. Yusuf'u kuyudan çıkaran benim. Onu satın alan. Hatırlıyor musunuz?
İzin verirseniz kasenin bundan sonraki sözlerini ben anlatayım. Mısır Azizi Potifar Yusuf'u satın alır. Ve sonra da onu eşi Züleyha'ya hediye eder.
Yusuf'u size hediye mi etti?
Evet. Ben yıllarca Yusuf'a sahiplik ettim. O benim sarayımda büyüdü ve gelişti. Ben de sizin gibi ona zulmettim. Ona komplo kurdum. Onu zindana attırdım. Allah günahlarımı affetsin.
Yusuf 12 yıl zindanda kaldı. Yıllarca işkence gördü, acı çekti ve taş madenlerinde çalıştı.
Bu durum Büyük Kral Akhenaton bütün Mısırlı rüya tabircilerinin yorumlamakta aciz kaldığı bir rüya görünceye kadar sürdü. Ben Yusuf'un büyük bir rüya yorumcusu olduğunu biliyordum. Bir keresinde benim rüyamı çok iyi yorumlamıştı. Mısır kralının rüyasını Yusuf'a anlattım. Ve o da çok isabetli bir şekilde yorumladı.
Kral Hazretlerinin rüyasını yorumlaması hem kendisinin zindandan çıkmasına hem de Mısır halkının kıtlıktan kurtulmasına neden oldu.
Yusuf peygamber benim eşim, Menese ve Efraim de çocuklarımızdır.
Ve Yusuf şu anda Mısır'ın azizi olmuş.
Acaba gerçekten sen Yusuf musun?
Kardeşimiz Yusuf, Mısır Azizi öyle mi? Bizim Yusuf öyle mi?
Evet, ben Yusuf'um. Bu da kardeşim Bünyamin.
Babamızın yerine geçmesini istemediğimiz, peygamberlik görevini üstlenmesini istemediğimiz Yusuf mu?
Evet, ben o Yusuf'um. Allah'ın yardımıyla bu makama ulaştım. O sabreden ve takva yolunu tutan kullarının emeklerini boşa çıkarmaz.
Görüyorsun. Görüyorsun ki başımız eğik ve mahcubuz. Bize ne yapacaksın?
Kardeş kardeşi sevip bağışlamaktan başka ne yapar?
Bizler senin kardeşindik. Neden sana bu kadar zulmettik Yusuf?
Ben geçmişi unuttum. Daha kuyunun içindeyken sizi affettim.
Ama ben bağışlanmak istemiyorum. Biz sana çok fazla zulmettik Yusuf. Ama sen etme. Bu bağışlaman beni öldürür. Bu bağışlama bize verdiğin en büyük cezadır Yusuf. Sana yalvarıyoruz. Bizi cezalandır.
Ben kendimden iğreniyorum. Ben kendimden iğreniyorum Yusuf. Vereceğin ceza belki günahlarımızı azaltır. Bu bağışlaman herhangi bir cezalandırmadan daha ağır Yusuf.
Gerçekten de cezalandırılmak mı istiyorsun?
Evet gözümün nuru kardeşim. Eğer sen beni cezalandırmazsan ben kendimi cezalandıracağım.
Pekala. Madem cezalandırılmak istiyorsun, öne çık.
Vur Yusuf. Yalvarırım vur.
Ben hiçbir zaman sen ve diğer kardeşlerim için kin gütmedim.
Allah'a yemin olsun ki bundan daha ağır bir biçimde cezalandırılamazdım. Eğer onca günaha rağmen cezalandırılmazsam bu yüzden kendimi öldürmekten korkuyorum. Kendimi yok edeceğim. Allah aşkına bana bir ceza ver. Ne olursun bana bir ceza ver. Ben kardeşlerimin sana neler yaptığını gördüm de sesimi çıkarmadım. Ağzımı kapattım ve gerçeği babamdan sakladım. Söyle cellat beni parçalara ayırsın. Söyle kırbaç darbeleriyle günah şeytanı ve bu vahşilik içimden çıksın. Bu utanç beni öldürecek. Bu utanç beni öldürecek Yusuf.
Sakin ol Levi. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Bugüne kadar sizinle birçok kez bir araya geldim. Defalarca sizi kucaklamak, uzun yıllar ayrı kalmanın acısını dindirmek istedim. Ama bir türlü yapamadım. Bana izin verilmedi. Bana izin verilmedi. Böyle bir günü iple çekiyordum.
Ben bütün benliğimle kardeşlerimi seviyorum. Böyle şeyler yapma kardeşim. Beni utandırma. Eğer kardeşlerimi utandıracak bir şey yaptıysam Allah beni bağışlamasın.
Allah'ım, görüyor musun? Ben zulmettim. Ben günah işledim ama Yusuf utanıyor. Bizim gibi zalimler bağışlanır mı?
Görüyor musun Yehuda? Yüce bir insanı ne kadar da incitmişiz.
Evet. Mimisabu.
Biz sadece sizi üzmedik. Babamızın bizden çektiği bundan kat be kat fazlaydı. Onu nasıl telafi edeceğiz peki? Nasıl edeceğiz? Bizi bağışlamazsa eğer kime sığınalım?
Tövbe ederseniz eğer, babam da sizi bağışlayacak.
Niçin bu ayrılık son bulmuyordu? Niçin bu hicran bu kadar yıl sürdü?
Sanırım ceddimiz İbrahim ve İsmail olayı tekrar etti. Babamız daha yeni yeni İsmail'ini kurban etti. İşte bu yüzden Allah ona İsmail'ini geri göndermek istiyor.
Efendim?
Bu gömleği babamıza kim ulaştıracak?
Ben.
Babamızın gözlerini açmayı başarırsan, hatalarının bir kısmını telafi etmiş olursun.
Elinden gelirse tabii. Ama bu mümkün değil.
Allah'ın iradesi mümkün olmayanı mümkün kılar. Hadi kalkın.
Bu ceddimiz İbrahim'den İshak'a, ondan babamıza ve bana ulaşan bir gömlek. Levi, yola düş ve bunu babama ulaştır, yüzüne sür. Allah'ın izniyle babamızın gözleri açılacak. Ayrıca ona bütün İsrailoğullarını hayvanları ve eşyalarıyla birlikte toplayıp Mısır'a doğru yola çıkmasını söyle. Mısır kralı Akhenaton'la konuştum. Sizi Memfis'te uygun bir yere iskan edeceğim. Kuşen Mısır'ın en iyi bölgesidir. İsrailoğulları için orada bir şehir kurmak istiyorum. Malik, kardeşimin seyahati için gerekli hazırlıkları yap.
Allah'a ısmarladık.
Yolun açık olsun.
Babamın gözlerinin açılması işte bu gömleğe bağlı.
Elini çabuk tut. Bir an önce onu Yakup peygambere ulaştır.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ha! Ha!
Evet evlatlarım. Dünya sadece Kenan'dan oluşmuyor. Daha birçok şehir var. Dünyada hüküm süren birçok krallık var. Ama bir gün gelecek dünyanın tek hakimi ve tek devleti olacak. Dünyanın hakimi olacak kişi de hiç şüphesiz en salih insan ve devleti de dünyanın en iyi devleti olacaktır.
O salih yönetici kimdir büyük baba?
Sen Şimon'un oğlu Cerşun musun? Ha?
Evet büyük baba.
Bilmiyorum oğlum. Tek bildiğim Allah'ın salih kullarından olduğudur. Ve benim bildiğim son peygamberden sonra devletini kuracak.
Son peygamberi tanıyor musun büyük baba?
Ah, sen iş bil. Bünyamin'in oğlusun biliyorum. Evet oğlum, tanıyorum. Bütün peygamberler onu tanır. Hepsi onun gelişini müjdelemek için gelmişler.
Adı Ahmet'tir.
Ahmet mi?
Ahmet mi?
Evet, Ahmet. Amcam Allah'a adanan İsmail'in soyundandır. Ne güzel bir koku. Ne güzel bir koku. Ahmet adını zikretmekten mi geliyor? Ben Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Ne dediniz baba?
Bana deli divane demeyeceksiniz. Ben Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Yusuf yok ki baba. Onun nasıl kokusu olsun?
Yanılıyorsun. Biz hiç koku almıyoruz. Yusuf 36 yıl önce öldü. Şimdi mi kokusunu alıyorsunuz?
O ölmedi. Yusuf'um ölmedi. Ben hiçbir zaman Yusuf'u ölü saymadım. Yusuf'um yaşıyor. Bugünü unutmayın. Ben Yusuf'un kokusunu hissediyorum. Duydunuz mu beni?
Biz kocalarımızın ve aç çocuklarımızın midesini düşünüyoruz. O Yusuf'u düşünüyor.
Size iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım bir dahaki sefere sizleri Yakup peygamberle birlikte ağırlarız.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.